Arkadaşlar herkese merhabalar. İsmim Erkan Demirturan. Beni zaten sosyal medyada tanıyan arkadaşlarım tanıyordur. E, mümkün olduğu kadar sokak canlarına hizmet vermeye çalışan arkadaşlardan bir tanesiyim.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur.
Bu son zamanlardaki sokak canlarına yapılan eziyete istinaden bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Sessiz kalmak istemedim.
Bedenimde değil ruhumda sızı.
Şu an farkındasınız ki ben zaten konuşmakta çok zorlanıyorum. Kendim de sokak hayvanlarına baktığım için özellikle e, bazen videolarıma bakarsınız gecede e, o gariplerime hizmet ediyoruz.
Görünmez bir yara, acısı çoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı,
O esnada üşüttük, biraz rahatsız olduk ama onların canı sağ olsun tabii ki.
ruhumda sızı,
Bundan kesinlikle gocunduğum hiçbir şey yok ama benim en çok üzüldüğüm şey, bunu defalarca birçoğumuz gibi ben de denk geliyorum.
ruhumda sızı.
Bu gariplerime yapılan zulüm, bu gariplerime yapılan eziyet beni çok çok hayliyle üzüyor.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy, ruhumda sızı, oy, ruhumda sızı.
Ben insanlara şunu söylemek istiyorum. Ben e, şunu söyleyemem. Hani ben insan sevmiyorum, hayvan seviyorum gibi kelimeler bize yakışır şey değil. Allah'ın yarattığı her can bizim için değerlidir. Ama Cenab-ı Allah en üstün canlı olarak da insanı yaratmış. Ben de diyorum ki biz insanoğlu bu kadar güce, bu kadar fikre, bu kadar akla sahipken bu gariplerimize yaptığımız, bu dilsiz canlara yaptığımız eziyetin vebalinin altından kalkamayız.
Kurşunsuz, hançersiz, kansız bir yara.
Kimimiz yaparız, kimimiz vesile oluruz.
Hiçbir tabip buna bulamaz çara.
Bizler bu duruma sessiz kalarak vesile olanlardan biriyiz. Yani bunun günahı istesek de istemesek de bizi de bulacak.
Keşke Mansur gibi çekseler dara.
Bizler sessiz kalmamalıyız bu konuya. Ben demiyorum ki devletimize karşı çıkalım, şöyle yapalım, böyle yapalım değil.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy, ruhumda sızı, oy oy, ruhumda sızı.
Cenab-ı Allah zaten onun cezasını, en büyük cezasını verecektir. Ama benim üzüldüğüm nokta şu. İnsanlar sokaklarda diyor ki işte köpekler bize saldırıyor, kediler şöyle yapıyor, işte kediler binamızı pisletiyor. Ya be kardeşim, hiç diyor musunuz?
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, ruhumda sızı, oy, ruhumda sızı.
İnsanoğlunun pislik, yaptığı pisliklerin farkında mısınız? Yani düşünün ki o kadar vicdansız olmuşuz ki kendinden güçsüz bir canı eziyet ederek öldürebiliyoruz. Ben insanlığımdan utanıyorum artık. Gerçekten yaptığımız onca emek boşu boşuna gidiyor. Bunun en büyük sebebi şu bence. Bizlerde vicdan kalmadı, merhamet kalmadı. O gariplerimde. Yani bizdeki özellikler, bizdeki akıl, fikir, vicdan, kalp, düşünce ne derseniz deyin.
Doktoru lokmanı yok, ilacı yok.
Onlarda da var. Onlarda tek eksik olan fikir ve konuşamıyor. Dil yok. Biz o gariplerimize dil olmak lazımken onların yani ne bileyim ya böyle mağdur olması için elimizden geleni yapıyorlar.
Görünmez göz ile hiçbir izi yok. Saplandı sineme görünmez bir ok.
Yani gerçekten söylüyorum, ben çok üzülüyorum buna. Yazık, günah. Bakın arkadaşlar, bu hani bir sokak canını öldürmek tabii ki de benim için çok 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 büyük bir suç.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy, ruhumda sızı,
Ki ben bunu hizmet eden bir adamım.
Ama o garibin gözüne bakarak, yani o gözlerine bakarken ya insanların hepsi hissedebilir bunu.
Ruhumda sızı.
O masumluk, o çaresizlik, o açlık, o duygular bu gözlerde var zaten.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy.
İnanın var.
Ruhumda sızı, oy oy.
Nasıl kıyabiliyorsun? Bunu göre göre nasıl kıyabiliyorsun?
Ruhumda sızı.
Siz nasıl bir insansınız ki bunu görmemezlikten geliyorsunuz? Nasıl bir insansınız ki o garibimin muhtaçlığından, düşkünlüğünden yararlanıp o garibime eziyet ediyorsunuz? Ben buradan bütün arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Benim düşüncem şu. Bu şeylerin, yani bu tarz suçların büyük cezası olmak zorunda.
Didelerim nemli, kan ağlar gözüm.
Çünkü bu adamın, böyle zihniyetteki bir adamın, düşünsene dili olmayan, gücü olmayan, bir cana eziyet eden bir adam bir sonraki aşamada ne yapar biliyor musunuz?
Ruhum yaralı, sızlıyor özüm.
Ya biz Allah vermesin çocuğumuza, ya bize emanet olan kadınlarımıza, ya da gerçekten söylüyorum bulduğu her canlıyı eziyet edebilecek düşünceye sahip olacaktır.
Bu halımdan vakıf tek curra sazım. Bedenimde değil ruhumda sızı,
Bu yüzden benim tavsiyem maddi, manevi ne gerekiyorsa.
ruhumda sızı,
Bu adama maddi ceza verilmesi gerekiyor.
ruhumda sızı.
Manevi ceza verilmesi gerekiyor. Gerekirse sokaklarda o gariplerimin bütün pisliklerini, yani pislik dediğim dışkılarını tek tek temizletmek gerekiyor.
Bedenimde değil ruhumda sızı, ruhumda sızı,
Bu insanlar başka bir şeyden anlamazlar.
ruhumda sızı.
Gerçekten söylüyorum, yani buna e, yapmak gereken tek şey bence birlik olmak. Ben bu işin arkasındayım. Gerekli dilekçe neyse şahsım adına başım gözüm üstüne vereceğim. Hiç sıkıntı değil. Ama arkadaşlar her seferinde bir katliam. Her seferinde bir beş on gün işte bir curcuna kopuyor.
Yeter Nesimi bu feryadın yeter.
Sonrasında gene unutuluyor. Yani burada bizde de sıkıntı var. Şahsım adına söylüyorum, bizde de sıkıntı var.
Biliyorum yanıyorsun Kerem'den beter.
Bizim bu sıkıntıların önüne geçmemiz gerekiyor. Bunlar böyle olacak şeyler değil. Bu zalimler bitmeyecek.
El ah eyledikçe dumanın tüter.
Ama biz de savaşımızdan geri durmayacağız. Ben bu adamdan bu son asansör içerisinde yapılan cinayet diyorum ben bunu ki büyük cinayet.
Bedenimde değil ruhumda sızı,
Şimdi insan, ben milli sporcuyum, kickboksçuyum.
ruhumda sızı, oy oy, ruhumda sızı.
Karşıma birisi çıksın. O da benim gibi güçlü olsun. O bana vursun, ben ona vurayım. Hiç sorun değil. Ama o karşındakinin gücü yok.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, ruhumda sızı,
Böyle bir şey olabilir mi? Dili yok. Yani o garibim oraya asansöre ne diye bindi? Allah bilir kimin kapısından mama almak için çıktı.
ruhumda sızı.
Bunlar çok kötü şeyler arkadaşlar. Benim özellikle bütün arkadaşlardan ricamdır. Bu konuda geri adım atmayın. Hepimiz birlik olalım. Ne gerekiyorsa yapalım. Gerçekten söylüyorum, bunun sonu gelmiyor. İşte dediğim gibi bir Konya katliam oldu. Ondan sonra o unutuldu bakın. Arkasından bu oldu. Daha bunun gibi neler oluyor. Hep sonrasında unutuluyor. Ben bu durumlara çok üzülüyorum. Yani demek istediğim şu. Unutarak biz de suç işliyoruz.
Ben özellikle şahsım adına rica ediyorum. Sokaklarda hayvanlar bana saldırıyor diyen insanlara sesleniyorum. Biz sekiz yüz tane köpeğin arasına girip de besleme yapan adamlarız. Size saldıran bize niye saldırmıyor? Sokakta bir tanesi size bir tokat atsa ikinci tokat attırmazsınız. Niye? Gücünüz var, diliniz var. İmkanınız var, yaparsınız. Ama onların hiçbir şeyi yok. Çaresizliği ya saldırarak, kendini korumak için saldırarak ya da işte ne bileyim başka yollara başvurarak arıyorlar. Eğer gerçekten insan olan, vicdanı olan beş dakika, sadece beş dakika onların yerine kendini koymak lazım. beş dakika aç kaldığımız zaman ay şekerim düştü, tansiyonum düştü, şöyle oldu, böyle oldu derken biz diyoruz. O gariplerim ne diyebilir? Açlığını mı dile getirsin, mağdurluğunu mu dile getirsin? Ben bunu daha önceki videolarımda söyledim, yine de söylüyorum. Benim tavsiyem devlet arazilerinin kapatılıp bu hayvancağızlara işte imkanlar sağlanması. Biz cansever arkadaşların da oraya giderek onlara besleyerek destek olmamız gerekiyor. Madem sokaklarda bunların, bu canların olmasından şikayetçisiniz, bunu hep beraber elimizden geldiği şekilde dile getirmek zorundayız. Ama ben gerçekten söylüyorum, bu durum beni çok üzdü. Ee, ben nasıl denilecek, bu anlatılacak bir şey de değil. O şahsa ne diyeceğimi de bilmiyorum. Allah da biliyor ya, iyi ki benim karşıma çıkmıyor. Yani ben şahsım adına söylüyorum, gözüm hiçbir şey görmez. Çünkü tekrar söylüyorum, karşısındaki onun dengi olsa başım gözüm üstüne, hiç problem değil. Ama kalkıp senden güçsüz bir cana bunu yapmak çok büyük ayıp. Ayıbın ötesinde günah. Bizim ne zaman bu kadar cani olduk, ne zaman bu kadar merhametsiz olduk, ne zaman bu kadar sıkıntılı olduk. Ben bir türlü anlayamıyorum ama insanlar eskiden evlerine bakıyorlardı. Maddi imkansızlık veya da maddi güç olmadığı için sokaklara terk ediyorlar canları. Ben de devletin burada yapması gereken, şahsım adına söylüyorum. Benim sigortam var. Benim sigortamdan faydalansın. Veterinere ödeme gücüm yoksa benim sigortam karşılasın. Ben bunu birkaç kez daha dile getirdim. Yapılması gerekenler belli ama uygulama yok. Bizler bunu ancak dile getirerek bir şeyleri başarabiliriz. Ama tekrardan söylüyorum. Gerçekten söylüyorum. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bu gariplere zulmedenlere sesleniyorum. Allah sizi öyle bir süründürsün ki onlardan daha beter hale gelin. Yazıktır, günahtır. Gerçekten söylüyorum, yazıktır, günahtır. Allah kimseyi gerçekten merhametinden, vicdanından geri koymasın.
Vicdanı ve merhamet olmayan insanlar işte bu şekilde oluyor. Sizlerden tek ricam, lütfen bu işin peşini bırakmayalım. Hep birlikte paylaşalım. Daha fazla canlarımız yanmasın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.